Bi dene Bence'den İstiridye tatlı. Şerbetini soğuduktan sonra dökeceğimiz için önce şerbeti hazırlayarak başlıyoruz. 2 su bardağı şeker ve 2,5 su bardağı suyu ocağa alıp kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra birkaç damla limon damlatıp 10-15 dakika kadar pişiriyoruz. Hamuru için 125 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı tahin, 1 paket kabartma tozu, yarım bardak irmik, yarım bardak ince çekilmiş ceviz, 1,5 su bardağı un. Karıştırma kabına tereyağı, yumurta ve tahini alıp karıştırıyoruz. Teker teker irmiği, kabartma tozunu ve cevizi ekleyerek yoğuruyoruz. Tereyağı homojen bir kıvam aldığında kontrollü olarak unu ekliyoruz ve yumuşak bir hamur elde ediyoruz.
Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizle yuvarlayarak üzerine bastırıyoruz. Bir çay bardağı yardımıyla yan yana kesikler atarak istiridye deseni veriyoruz. Alt kısmını hafif elimizle daraltıyoruz ve tepsiye alıyoruz. Tatlımız epey yağ içerdiğinden tepsiyi yağlamanıza hiç gerek yok. İsterseniz bardak yerine bıçakla düz kesikler atarak da istiridye şeklini verebilirsiniz. Ben inci gibi görünmesini istediğim için alt kısımlarına fındık yerleştirdim. İsterseniz fındık kullanmayabilir, tatlı olduktan sonra istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hazırladığımız tatlıyı önceden ısıtılmış 170 ila 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra soğuk şerbetini döküyoruz.
Tatlı şerbetini çekip soğuduktan sonra servise hazır. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açarsanız yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.